Ünye Otorapor Oto Ekspertiz'den ben Şahin arkadaşlar. Arkadaşlar bugünkü aracımız Renault Fluence. Bu araç geldi bize kaporta, boya, motor, mekanik, tramer, en önemlisi de kilometre tespitinde öncelik kıldı. Biz de kilometre tespitimizi yaptığımız zaman aracın gösterge ekranında yüz otuz beş bin beş yüz seksen bir mil, yani iki yüz on sekiz bin de olduğunu göstermekte. Ama biz A B S ve enjeksiyon beyninden baktığımız zaman da yüz altmış beş bin altı yüz on sekiz mil olarak görünüyor. Bu da ne yapıyor? iki yüz altmış altı bin kilometre yapıyor. Ne yapmışlar arkadaşlar? Bir elli bin kilometre kadar bu arabanın kilometresi geri çekilmiş. Ne yapıyoruz? Doğru ekspertiz yaptırıyoruz. Kaporta, motora önem verdiğimiz kadar neye de önem veriyoruz? Aracın kilometresini düşürme var mı? Çekme var mı? Bunların da kontrol yapıyoruz. Ünye Otorapor'dan sağlıklı günler dileriz.